Tutulan Filistinlerin serbest bırakılmasını istiyorum dedi.
Ankara'dan hepinize tekrar merhabalar.
İslam İşbirliği Teşkilatı Erdoğan'ın aslında bu konularda vurguladığı bir cevap oldu.
Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar burası da köy evi.
Çünkü önümüzdeki dönemde gerçekleşecek olan bu zirvenin ana gündem maddesinin kuşkusuz İsrail-Filistin arasındaki bir savaş olacağını söyledi ve insani ateşkesin sağlanması olduğunu söyledi.
Şöyle size biraz nostalji yapayım istedim. Şöyle
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aslında bu anlamda stratejinin oluşturulması, iyi planlamanın yapılması gerektiğini söyledi.
gördüğünüz gibi <laughs>
Çünkü bunlar iyi yapılmazsa Filistin davasına ciddi zarar da verebilir dedi.
envai çeşit yaratıklarla birlikte yaşıyoruz.
O yüzden ortak aklın burada çıkması noktasında önemli bir mesaj verdi.
Şurada silahımız mevcut, tüfeğimiz.
İç politikaya yönelik Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neler vurgulayacak olursak, geçtiğimiz haftadan biliyorsunuz çünkü ana muhalefet partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nde geçen hafta gelen bir değişim vardı.
Gördüğünüz gibi orada tüfeğimiz duvarda asılıydı. Şimdi kış geldi, soba vesaire yakıyoruz diye oraya kaldırdık. Sobanın sesi, çay demliği, çısır çısır.
Genel başkan değişimi vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunların farkı net dedi.
Yani şuradaki sıcaklığı, şuradaki motivasyonu size anlatamam.
Biri Demirtaş'a selam gönderiyor, biri Kavala'ya selam gönderiyor dedi.
Vaktiniz, imkanınız varsa köylerden küçük bir arsa alın.
Sen kaybedeceksin, öbürü de kaybedecek dedi. Eğer bu Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi ise Atatürk'ün partisi milli olmayan, yerli olmayan kimse barınamaz, barınamayacaktır dedi.
Üzerine bir kat da olsa, şöyle tek bir oda da olsa, iki göz de olsa bir yer yapın, sobanızı atın. Kışın keyfini çıkarın arkadaşlar.
Ve 31 Mart'ta bunun hakları olacak dedi.
Tamam, herkes ekonomi derdinde, iş güç derdinde ama ne yapacağım babacığım ya, hava soğuk.
İstanbul, Ankara başta olmak üzere Cumhur İttifakı gereğini yapacak dedi.
Çalış çalış bir yere kadar, metropolden sıkılıyor insan.
Yani seçimlerin seçilmesine yönelik de bu tarz aslında mesajlar verdi.
Ekran bazen.
Erdoğan ekonomik aslında enflasyonla mücadele Türkiye sürecine yönelik aslında girişimleri yakından takip ediyoruz dedi.
Şöyle evde tanıtayım. Köy evi yani bu dağınık olur böyle. Ufak bir televizyon olur, plazması olmaz. Şöyle eski bir sandalyesi olur.
Özellikle asgari ücretle emeklilere yapılacak zamlarla ilgili açıklamalar yaptı.
Şöyle iki tane açılır çekyatı olur.
Dedi ki enflasyonun belini kırdık.
Şöyle üzerine örtü atarsın. Söküğü yaması vardır.
Önümüzdeki Ekim'de yılın yaklaştık ve önümüzdeki dönemde de aslında sonuç edeceğiz dedi.
Şöyle bir gardırobı vardır. İçine erzak, yiyecek, eşya meşya koyarsın. Yan tarafında şöyle odunluğu olur.
Emeklilerimizin maaşını arttırdık dedi.
Küçük.
Onlara daha büyük çözümler geliştirmeye devam edeceğiz dedi ve çok yakında bunların uygulamaya geçeceğini söyledi.
Bittikçe atarsın ufak ufak. Şöyle geçersin bu tarafa. Şöyle bacaklarını uzatırsın.
Tabii gündemde 24 dakika önemli bir konu da var kuşkusuz.
İlacını da varsa kullanırsın.
O da Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasındaki Yargıtay'ın Can Atalay lehine mahkeme kararını vermesinden sonra Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı vermişti.
Burada böyle kışın tadını ufak da bir gelirim varsa Allah değme keyfine. Bak çay orada demleniyor.
Yargıtay da Anayasa Mahkemesi üyelerine yönelik suç duyurusu yapmıştı.
Biz buradayız. Allah'ımıza binlerce şükür, bugünlerimize şükür.
Yargıtay kararı asla bir kenara atılamaz mesajını vermişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan burada.
Hepimize sağlık, sıhhat versin. Annelerimize, babalarımıza uzun ömürler versin.
Her şeyden önce Yargıtay bir yüksek mahkeme olduğunu herhalde hiç kimse inkar edemez dedi.
Yani diyeceğim, böyle bir video çekmek istedim. Allah herkesin gönlüne, kalbine göre versin.
Ve Anayasa Mahkemesi bu noktada maalesef birçok yanlışları arka arkaya yapar hale geliyor dedi.
Hemen şöyle camdan bakıyoruz, ne var? Mahalle.
Şu an itibariyle Yargıtay'ın aldığı karar asla bir kenara itilemez, atılamaz dedi.
Ama sessiz, araba yok. Ben şimdi metropolde de yaşadığım için arabalar, kornalar, insanların telaşı, vızır vızır vesaire.
Anayasa Mahkemesi'nin kararına karşı Yargıtay şunu demiştir: sen yüksek mahkemeysen ben de yüksek mahkemeyim ve yüksek mahkemeyim ama şu anda sizinle ilgili yaptırımı ben de talep ediyorum.
Abo, burada öyle bir şey yok.
Bu talebin gereğini bekliyorum.
İşte bu ya.
Merci neyse o merciden bu talebimi İstiyor dedi. Bu parlamento ise parlamentodan geçmez dedi.
Biraz heveslendirmek istedim sizi.
Ve şunu ekleyeceğim.
Eğer imkanınız varsa, yatırım amaçlı da olsa bakın.
Atalay meselesi bir kenara koyun dedi. Bundan önce de benzer şeyler maalesef oldu diye hatırlattı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Metropolden çıkın. Şehir hayatından, şu kölelik sistemden çıkın.
Parlamentomuz bu konuda ağır hareket ediyor.
Şöyle bir özgürlüğe bir bakın baba.
Yani birçok terörün parlamentoda dokunulmazlıkta kaldığı sürecini geciktiği için kaçtılar yurt dışına çıktılar diye hatırlattı.
Şöyle bir ayağınız toprağa bassın. En son toprağa ne zaman bastınız? Plaja, kuma demiyorum.
Ve bunların bu kadar hızlı ele alınmaması, aslında SGK'larla bu işlerin halledilmesi gerekiyor dedi.
Toprağa, çimene ne zaman bastınız? Hatırlamazsınız belki. Ama yapın abicim.
Ve Anayasa Mahkemesi de bu konuyla ilgili Yargıtay'ın attığı adımı hafife alamaz, almamalıdır mesajını verdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Benden size tavsiye. Negatiflerinizi atın, pozitifleri yükleyin. Hani köyde yeriniz, barkınız olmasa bile binin aracınıza, aracınız yoksa otobüsle herhangi bir köye gidin. Köyün içinde yürüyün arkadaş, kimse size niye geldin demez. Ya köy hasretimiz var, geziyoruz dersiniz. Gezin, o havayı bir oksijeni bir alın. Ondan sonra zaten devamı gelir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Böyle kısa bir video atmak istedim. Görüşmek üzere.
Harbiye Nazırlığı da Mustafa Kemal'i geri çağırdı.
Son olarak videoya eklemek de istiyorum.
Kalktı 21 Haziran'da. Ve sürekli oyalamaya başlıyor Mustafa Kemal.
İşte şöyle bir de kahvaltınız varsa bitti.
Hemen bunun üzerine bakın 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir'e bir emir yetkili Harbiye Nazırlığı tarafından.
Bundan kendinizi mahrum etmeyin arkadaşlar. Şu güzellikten kendinizi mahrum etmeyin.
Mustafa Kemal'i Erzurum'a gelir gelmez tutukla ya da hemen pasifize et, iyice hal raporuna koy, geri İstanbul'a gönder.
Şu an odanın sıcaklığı müthiş. Dışarısı soğuk. Bakmayın, Ankara burası. Hava soğudu. Ama şu güzellikten kendinizi mahrum etmeyin.
Sen de ver.
Hadi Allah'a ısmarladık.
5. Kolordu.